Değerli arkadaşlar, sorumuza hemen bakalım. Çalışanların patlayıcı ortamların tehlikelerinden korunması hakkında yönetmeliğe göre havada bulut halinde bulunan tutuşabilir tozlar sürekli olarak veya uzun süreli ya da sık sık patlayıcı ortam oluşturabileceği tehlikeli yerlerin sınıfı aşağıdakilerden hangisidir diye söylemiş. Sevgili arkadaşlar bakın, şunları ikiye ayırmamız gerekiyor. Hocam çok çok dikkat etmeniz gereken gaz, buhar, sis diyorsa, bakın soruda gaz, buhar, sis diyorsa dikkat edeceğim. Eğer havada tutuşabilir toz diyorsa bakın ne yapıyorum. Hocam gaz, buhar, sis diyorsa senin cevabın ya bölge 0, ya bölge 1 ya da bölge 2'dir. Eğer toz diyorsa senin bölgen ya 20'dir, ya 21'dir, ya 22'dir. Başka çaren yok arkadaşlar. Eğer sana gaz, buhar, sis dediği zaman sık sık kelimesi geçiyorsa, gaz, buhar, sis deyip sık sık kelimesi geçiyorsa bak sana şifre veriyor. 0 bölge, bölge 0 işaretliyorsun. Eğer gaz, buhar, sis dedikten sonra ara sıra kelimesi geçiyorsa hocam aradakini bak sana şifre verdi. Aradakini işaretle, yani 1 işaretle. Eğer sana gaz, buhar, sis dedikten sonra zaten sık sık dese 0 işaretleyeceksin. Ara sıra dese zaten 1 işaretleyeceksin. Eğer sevgili arkadaşlar ne sık sık ne de ara sıra diyorsa sen bölge 2'yi ne yapacaksın? İşaretleyeceksin. Yani bu iki kelimelerden bir tanesini bulmuyorsan bölge 2'yi işaretleyeceksin. Sevgili arkadaşlar tozlar diyorsa bakın. Yine aynı şekilde toz dediği zaman ya bölge 20 ya bölge 21 ya da bölge 22 olacak. Toz dedikten sonra eğer sana sık sık diyorsa değerli arkadaşım bölge 20, aslında yine sana şifre veriyor. Diyor 0 olanı işaretle diyor. Eğer ara sıra diyorsa toz dedikten sonra aradakini, yani 21'i. Eğer sevgili arkadaşlar toz dedikten sonra ne sık sık, zaten sık sık dese 20 işaretleyeceksin. Ara sıra desen sen 21'i işaretleyeceksin. Eğer sana ne sık sık ne de ara sıra diyorsa senin cevabın 22 olacak. O zaman tozlar diyor mu? Evet. Yani cevabım ya 20 ya 21 ya 22 olacak. O zaman sevgili arkadaşlar sık sık kelimesi var mı? Evet varmış. O zaman benim bölgem 20 olacak değerli arkadaşlar.